Merhabalar. Yayındaki paylaşımlarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendi kararınızı kendiniz veriniz. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece teknik analiz çalışmalarımı, on-chain verileri sizlerle paylaşıyorum. En doğru karar kişinin kendi vereceği karardır sevgili arkadaşlar. On-chain verilerle başlayalım. Bakalım zincir analizi, on-chain veriler ne diyor? Evet, bu indikatör, bu veri ısı haritasının bize rakamsal karşılığını veriyor arkadaşlar. Spot fiyatın altındaki ve üstündeki akümüle edilmiş bölgeleri, maliyetlenme seviyelerini veriyor. Değil mi? Her hafta bakıyoruz buna. Bir fiyatın altındaki ve üzerindeki akümülasyon seviyeleri arkadaşlar. Bir yıllıkta aşağıda 110 bin dolar, üstte 117.647, 6 aylıkta yine üstte 117.898, 3 aylıkta 117.424, 1 aylıkta yine 117.424, haftalıkta 117.516. Yani yine 117'ler hep karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tamam mı? Teknikte yine bakacağız. Grafiklerde yine biz teknik analizle ilgili grafik bakarken on-chain verilerdeki bu veriler eğer teknikle örtüşüyorsa bizim için ne diyorduk? Hep ekstra anlamlı oluyor. Evet. Bu da arkadaşlar Futures Open Interest Daily Change. Fiyat artarken burada arkadaşlar eğer ki bu metrik düşüyorsa, fiyat artarken bu metrik de artıyorsa eğer, tamam mı? Yükselişin sağlıklı olduğu düşünülüyor. Tamam mı? Fiyat düşerken bu metrik artıyorsa, fiyat düşerken artıyorsa düşüş trendi bu sefer sağlıklı oluyor arkadaşlar. Şimdi bu Kara Cuma'da, Cuma gecesi yaşadığımızda bakın şu düşüşü, keskin düşüşü görüyorsunuz. Bu düşüşle birlikte Bitcoin fiyatında da bir düşüş olmuş. Ve şimdi tekrar bunda bir yükseliş var ve fiyatta da tekrar bir kafayı kaldırdı Bitcoin fiyatı. Bu konuştuklarımın hepsi Bitcoin ile alakalı arkadaşlar. Yani fiyat artarken bu metrik de eğer yükseliyorsa yeni long girişleri, yükseliş güçlü destekleniyor demektir. Yeni longa girişler var, yükseliş destekleniyor arkadaşlar. Bunu kısaca böyle değerlendireceğiz. Open Interest açık pozisyon sayısı belirli bir vadeli işlem sözleşmesinde işte henüz kapatılmamış toplam pozisyon sayısını gösteriyor arkadaşlar. Toplam pozisyon sayısını gösteriyor. Yani hem long hem de short tarafların açıkta tuttuğu toplam sözleşme sayıları. Her yeni long short eşleşmesi işte bu oranı arttırıyor. Her pozisyonu kapatılırsa eğer arkadaşlar, örneğin long'un short'a işte değişmesi bu metriği tekrar geriye düşürüyor. Yani burada kafanızı çok karıştırmadan size kısaca özetlemeye çalışıyorum.
Fiyat artarken eğer burada bu metrik de artıyorsa bu yükselişin desteklendiğini, yani sağlıklı bir yükseliş olduğunu bize veriyor arkadaşlar. Şu an için görüntü burada pozitif. Bu arkadaşlar BTC Futures Perpetual Funding Rate işte neydi? Fonlama oranı bize veriyor arkadaşlar. Fonlamayı gösteriyor. Eğer işte funding rate pozitifse long pozisyon sahipleri short pozisyon sahiplerine ödeme yapıyor. Tamam mı? Eğer funding rate negatifse short pozisyon sahipleri long pozisyon sahiplerine ödeme yapıyor arkadaşlar. Eğer pozitifse bu oran, yani yeşildeyse, şu an yeşildeyiz. Kara Cuma'da kırmızıdaydık bakın o Kara Cuma'da. Bu oran pozitifse arkadaşlar piyasada longlar baskın demektir. Tamam, piyasada longlar baskın demektir. Sait Hocam merhaba, hoş geldiniz. Evet, yayına bir like atalım arkadaşlar lütfen. Yayına bir like atalım. Bu algoritma bizi biraz böyle tanısın, işte üst sıralara çıkarsın, yeni takipçiler gelsin, izlenme sayımız artsın. Biz de bundan motive oluyoruz açıkçası. Yoksa yayınlarımızın hepsi ücretsiz. Sizlerle hem on-chain hem teknik verileri paylaşıyorum. Dolayısıyla bir like atarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar negatifse bu oran, kırmızıya düşmüşse yani piyasada shortlar baskın demektir. Cuma günü o kara cumada, cuma gecesi görmüş olduğunuz gibi bakın şöyle bir eksiye düşüş var. Burada shortlar baskınmış mesela. Ama şimdi yükselişle birlikte bakın longlar da tekrar yeşile döndüğü için arkadaşlar burada yükselişin sağlıklı olduğunu düşünebiliriz şu an için. MVRV Extreme Deviation Pricing Band'a bakıyoruz şu an. MVRV Z-Score'a bakıyorduk, hatırlıyorsunuz değil mi? MVRV Z-Score'a bakıyorduk arkadaşlar. Orada ne demekti MVRV Z-Score? İşte o Bitcoin eğer değerinden düşük mü yoksa köpürmüş değerinden yüksek fiyatta mı? Bize MVRV Z-Score bunu söylüyordu değil mi? Şimdi burada bu deviyasyon pricing band arkadaşlar bu köpürdüğü zaman kırmızı çizgi, kırmızı hareketli ortalama, bunların hepsi bir hareketli ortalama burada, tamam mı? Kırmızının üzerine taştıktan sonra bir geri çekilme görüyoruz. Kırmızının üzerine taşıyor. Çok güzel çalışıyor bu. Şöyle biraz daha geri gidersem bakın kırmızı yani aşırılık evresine girdiği zaman kırmızının üzerine çıkıyor arkadaşlar. Tamam mı? Daha biz burada bakın 2025 yılında 24'te gördük burada. Hani Kasım ayında bir yükseliş vardı ya. Orada kırmızının üzerine çıkmış. Yakınlaştırayım daha rahat görün bakın. Şöyle kırmızının üzerine çıkıyor. Burada artık yani tehlike çanları çalıyor demektir arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi daha biz burada o Kasım'dan itibaren daha hiç o kırmızıya değmemişiz bile. Şimdi peki burada kırmızı, buradaki tüm renkler de bir fiyat veriyor arkadaşlar. Aslında bu metriğin güzel tarafı da bu. Bakın şu an için an itibariyle o kırmızı bandın değeri 141.510 dolar. Yani bu şu demek oluyor arkadaşlar. 141.500 doların üzerine çıktığı zaman fiyat, Bitcoin fiyatı orada artık bir köpürme olacak. Şu an için yalnız bu. Şu anki verilere istinaden, tamam mı? 141.500 doların üzerine çıktığı zaman fiyatta bir köpürme olacak demektir arkadaşlar. Bu metriğe göre, bu indikatöre göre. Bunu da düzenli olarak takip edelim. Çünkü net veri veriyor bize yani bu. Net bir rakam veriyor. Evet, Futures Long likidasyona bakıyoruz arkadaşlar. Yani burada bu cuma günü bize işte ne yaşattıklarını Bitcoin likidasyondan görebiliyoruz bakın. O cuma günü yaşananlar burada yukarı pik yapmış. Longların tasfiyesi. Yani burada resmen arkadaşlar reset attılar piyasaya. Reset attılar yani. Hani o düşük kaldıraçla longa gireyim, pozisyon taşıyayım diyen bir kitle vardı ya. Hepimizin çevresinde vardır. Yani 2-3x long gireyim, boğa boyunca ben bunu taşıyayım. Değil mi? Yani böyle düşünen bir kitle vardı. İşte arkadaşlar demek ki o kitle o kadar çok fazlaymış ki, o kadar fazlaymış ki o kitle. Yani balina, hani bizim etrafımızda küçük yatırımcılar var. Yani biz de hepimiz küçük yatırımcıyız yani. Hepimiz öyle. Ama bir de balinalar var arkadaşlar, tamam mı? Böyle işte milyon dolarlık böyle poz açan insanlar var. O kitlede de çok fazla vardı bu demek ki. 2-3x long gireyim, işte 10-15 milyon dolarlık pozisyonu boğa boyunca taşıyayım kafası. Artık demek ki o kadar fazlaymış ki, çünkü borsalar bu tüm verileri görüyor. Yani tüm işte long short oranları, giriş seviyeleri, lig seviyeleri hepsi eliniz açık yani vadeli işlemlerde. Demek ki borsalar batacaktı yani eğer boğa gelseydi. O kadar long pozisyon yani ne olacaktı o insanlar heyecan için yapmıyor bunu, değil mi? Yani para kazanmak için yapıyor. Demek ki borsalar sürdüremeyecekti o şekilde bir yükselişi ve bunlara yönelik gerçekten <clears throat> bir tasfiye yaşandı. Yani ciddi bir tasfiye yaşandı piyasalarda. Yani bunu hiçbir zaman unutamayacağız arkadaşlar. Yani bu cuma gecesi yaşadığımızı unutamayacağız. Yani Dursun Bey, yani adamın babası konuşuyor, oğlu short açıyor. Yani enteresan. Yani enteresan bir sezon yaşıyoruz. Umarım regülasyonlar gelir, ileride daha sağlıklı, regüle bir piyasada oluruz. Yaptığımız yatırımlar daha sağlıklı olur. Böyle manipülasyonlara oyuncak olmayız umarım. Alet olmayız böyle manipülasyonlara. Evet, BTC Dormancy Flow, uyuyan Bitcoin'ler. Arkadaşlar burada uyuyan Bitcoin'ler hareket ediyorsa bizim için problem. Glassnode verisine göre uyuyan Bitcoin'ler hareket ediyorsa bakın sarı indikatörün grafiği, siyah da Bitcoin'in grafiği arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada sarı yukarı pik yaptığı zaman, yani uyuyan Bitcoin'ler uyandığı zaman, o zaman tehlike var, korkmalıyız. Daha şu an için öyle bir durum yok. Aslında bu manipülasyonun da bir ispatı gibi oluyor bu on-chain indikatörler, metrikler arkadaşlar. Eğer burada bir yukarı pik yaptığını görmüş olsaydık o zaman korkabilirdik. Yani bu gerçekten organik bir düşüştü demek ki piyasada diyebilirdik. Ama hareket etmiyor uyuyan Bitcoin'ler. BTC Long Term Holder NUPL'a bakıyoruz şu an. Bu arkadaşlar gerçekleşmemiş kar zarara bakıyor. Piyasadaki uzun vadecilerin gerçekleşmemiş kar zarar durumuna bakıyor arkadaşlar. Uzun vadecinin tanımı nedir arkadaşlar? Glassnode'a göre sürekli söylüyorum. 155 gün, 155 gün ve üzeri Bitcoin tutan cüzdan sahipleri arkadaşlar uzun vadeci Glassnode'a göre. Burada çok güzel dip tepe sinyali veriyor bu indikatör, bu metrik bize arkadaşlar. Mavilerde aşırılık evresi, kırmızılarda kapitülasyon. Uzun vadecilerin karda olduğu zamanlar, artık köpürdüğü zamanlar arkadaşlar mavi bölge. Maviye geldiği zaman korkmalıyız. Biz sadece Kasım ayında, işte Kasım Aralık ayında maviye hafiften girdik. Ama daha önceki döngülerde bakın nasıl maviye girmiş, net girmiş yani. Daha biz de o evreyi görmedik arkadaşlar Bitcoin'de. Bize bu indikatör onu söylüyor. Peki bir de short term holder NUPL'a bakalım. Yani kısa vadecilerin kar zarar durumu ne durumda? Bakın onlarda durum kötü. Yani kısa vadecilerde Bitcoin tutanlarda durum kötü. Kapitülasyona girmişti geçen işte cuma günkü düşüşte. Oradan tekrar turuncuya girmiş. Bir nebze olsun düzeltmişler. Yani kısa vadecilerin durum tehlikeli. Pek iyi değil yani. Percent supply'a bakıyoruz şu an. Percent supply da arkadaşlar neydi? Dolaşımdaki arzın kar zarar durumu. Dolaşımdaki arzın kar zarar durumu. Şimdi burada pembe bölgeye girerse tehlike çanları çalıyordu. Değil mi? Bakalım şöyle yakınlaştırayım daha net görün. Arkadaşlar bakın pembe bölgeye girdikten sonra hemen net bir düşüş yapmıyor. Orada takılabiliyor, orada uzatabiliyor, yataya bağlayabiliyor. Ama burada girdi, direkt ciddi sert bir düşüş, tekrar dışarı. Peki en son, peki şu anda Bitcoin sahiplerinin kar zarar durumuna bakıyoruz arkadaşlar. %89.57 kardalar arkadaşlar Bitcoin sahipleri. Yani Bitcoin sahipleri açısından hala durum pozitif.
Bu da MVRV Z-Score. Az önce tekrar bundan bahsetmiştim kısaca. Mal köpürdü mü? Coştu mu? Yani köpürdü mü? Değerin üzerinde bir fiyatta mı? Yoksa bu değerinin altında mı fiyatlanıyor piyasada? Bize onu söylüyor MVRV Z-Score arkadaşlar. Çok güzel bir dip tepe sinyali. Yeşil bölge dibi gösteriyor. Nizami bir şekilde çalışıyor her ayı sezonunda. Pembe bölgede arkadaşlar o malın köpürdüğü yer. Bakın. Daha oraya hiç yaklaşmadık arkadaşlar bu döngüde. Yani daha Bitcoin diyor ki benim gidecek çok yolum var. Ben daha o itkisel, o coşku dalgasını yapmadım diyor. Bize bu indikatör bunu söylüyor arkadaşlar.